Evet arkadaşlar. Ulan ayağım. <laughs> R P M'den herkese merhabalar. Bugün farklı bir motorla karşınızdayız. Sevdiğimiz bir arkadaşın Hero Dash marka, Hero marka Dash model scooter ile birlikteyiz. A- arkadaşlar çok çok güzel. <laughs> Bu bir ön inceleme gibi düşünün bunu, bir ön izlenim gibi düşünün, izlenim videosu gibi düşünün. Şöyle bir genel olarak motorun nasıl hissettirdiğini size anlatayım dedim ama o, <laughs> o kadar eğlenceli, o kadar komik bir motor ki yani insanı böyle mutlu ediyor ya. Arkadaşlar şimdi e, scooterların genelde lastikleri çap olarak küçük olduğu için gidonla verdiğiniz en ufak bir tepkide motor hemen kendini yatmaya doğru yönlendiriyor. Yani çok hızlı şekilde yatabiliyor. Ve aynı zamanda bu e, lastiklerin küçük olması motorun çok fazla engebeli, çok fazla çakır çukur yollarda biraz da sıkıntılı gitmesine sebebiyet verebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor scooter'a bindiğinizde. Çok güzelmiş ama <laughs> çok güzelmiş. Bu video boyunca yüz kez, yüz elli kez çok güzelmiş diyeceğim herhalde. Şöyle güzel arkadaşlar. İnanılmaz derecede rahat. Yani bunu size çok açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. İnanılmaz derecede rahat. İnanılmaz derecede yumuşak. Gaz tepkisi çok tatlı. Çünkü varyatörlü bir vites kutusuna sahip. Şu aralardan fıt fıt kaçıyoruz. Süspansiyon birazcık daha yumuşak olabilirmiş gerçi ama ya gaz tepkisi o kadar yumuşak, o kadar güzel ki tam böyle şehir içi eğlencelik bir motor ya. Arkadaşlar keşke böyle on yedi on sekiz yaşımda olsaydım da şu motorla şöyle okula gitseydim. Bunun eğlencesi inanılmaz bir şey ya. İnsan mutlu oluyor. Şimdi e, genel olarak motorun kalitesinden bahsedeyim arkadaşlar. Hero benim biraz aslında ön yargılı yaklaştığım bir markaydı. Ama burada gördüğüm kadarıyla gayet beş bin lira civarında satıyor bu motor sanırım. Gayet beş bin liranın hakkını veren bir motor. Ee, kadran çok güzel tasarlanmış. Şekil olarak modern duruyor motor. Onun dışında gayet basit bir motor arkadaşlar. Deponun altında bir tane U S B çıkışı var. Cep telefonunuzu depoya koyup şarj edebilirsiniz. İstop etti ama ha. Tamam. Bir de şimdi biraz yabancısıyız ya, motorun huyunu suyunu çok bilmiyoruz. Herhalde biraz fazla durunca kendi kendine mi duruyor yoksa onu biraz eğim aşağı bir yolda durduğumuz için kendim yaptı bilmiyorum da. Jiklesi var burada. Sinyal var. Uzun kısa var. Güzel bir motor. Gaz var. Ön fren var, arka fren var arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Demin ilk başta <laughs> M T yediden indim, bu motora <laughs> bindim. Gazı açıyorum. Vites atmaya ayağım böyle şuraya doğru gitti. Şöyle ayağımla vites atayım diyorum.
Çok eğlenceliymiş ya. Kesinlikle ve kesinlikle yani motosikletin trafikteki yerini öğrenmek istiyorsanız, öyle vitesle vitesle uğraşmak istemiyorum, önce bunu öğreneceğim diyorsanız kesinlikle böyle bir şey alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birazdan duracağım şurada. Şöyle bir etrafını da göstereceğim size. Bir de şurası boş ya. <laughs> Şöyle bacaklarımla depoyu tutasım geliyor hep. Refleks olmuş. Boş olunca bir garip hissettim kendimi. Ama konfor mükemmel. Şimdi bir de arkadaşlar daha motor yeni yani yüz iki yüz kilometre miydi yanlış hatırlamıyorsam. Daha ömrünün başında rodaj döneminde. O yüzden çok fazla sıkıştırmak istemiyorum. Çok doğru değil. Ama şunu söyleyebilirim yani scooterlar gerçekten yani düzgün bir scooter ilk kez kullanıyorum. Süper eğlenceli, süper mantıklı, süper bir cihazmış ya. Scooterlar mükemmel arkadaşlar. Hani büyük motorum vardı da onun yanına X-Max aldım falan diyorlar ya. Şimdi o adamı anlıyorum işte. O adamın neden o motoru aldığını şimdi çok iyi anlıyorum. Şurada arkadaşlar otuz ile elli kilometre saat arasını ekonomi demiş. Ee, anladığım kadarıyla varyatörün oranıyla motor devrini tam düzgün hale getirip o bölgede daha ekonomik sürüş gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet. Burası da Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nin yolu arkadaşlar. Şöyle birazcık açalım. Şurada sanki şöyle şuradan şlak diye debriyajı çekip vites atacakmışım gibi geliyor ama çeksem tabii ön fren. Sıkıntı. Sinyalimizi verdik. Aynamızı kontrol ettik. Devam. Bu motorla bu şeride girmek çok şey değil ama şuradan döneceğiz zaten. Tekrar sinyalimizi verdik. Aynalarımızı kontrol ettik. Kombine şekilde frenlerimizi yapıyoruz. Tabii burada debriyaj olmadığı için debriyaj çekmeye gerek yok. Varyatör her şeyi bizim için hallediyor. Kontrollerimizi yaptık. Yumuşak bir şekilde gazımızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, şurada şöyle bir duralım. Sinyalimizi şey yapalım. Debriyaj yok motorda. Frene basıyorsunuz. Blok çalışmaya devam ediyor kendi kendine. Şu yan ayakla açalım. Motoru şuradan kapatıyoruz herhalde. Aynen. Arkadaşlar, bizim evdeki kedi benim şu kaskın çenesine taktığım aparata zarar verdi. Onu yeniden yapıştırmam gerekiyor. Ama şimdilik bu kamera açısıyla idare edeceğiz bu video için. Kusura bakmayın.
Motor bu şekilde arkadaşlar. Çok tatlı gözüküyor. Çok modern bir çizgisi var tasarım olarak. Yani şu üstüne yapıştırdıkları stickerlarla gerçekten yani diğer scooterlardan farklı gözüküyor. Hero'ya ben burada e, gerçekten hakkını vermem lazım. Güzel iş çıkartmışlar. Şunlar motorun orijinali mi yoksa arkadaş kendi mi takmış tam emin değilim. Onu sorarız, videonun altına yazarız. Hı. Şöyle yaptığımız zaman arkadaşlar oraya bastırıp bir şey yapıyoruz. Burada bir şey var. E, yakıt tankı buradan dolduruluyor. Bu şekilde. Daha sonra şöyle kapatıyoruz. Yerine oturtturuyoruz. Hah, tamam. Selenin altı da bu şekilde arkadaşlar. Buraya kask sığıyor mu sığmıyor mu tam emin değilim. Burada arkadaşın eşyaları var. Şurada bir U S B soketi var. Yani seyahat sırasında telefonunuzun şarjı biterse ya da şarj etmek istiyorsanız gideceğiniz yere kadar telefonunuzu buraya koyup bu U S B soketinden şarj edebilirsiniz. Burada da bir bagaj lambası var. Scooterların da zaten en güzel yanı bu. Selenin altı. Kapattık. Selenin altında bir şeyler koyabiliyorsunuz. Çok tatlı bir motor ya. Bir de çok hafif. Çok eğlenceli. Evet, ayaklığımızı kapattık. Buraya aldık. Açılmasını bekledik. Frene basmamız gerekiyor. Frene basmadan marş almıyor scooterlar bildiğim kadarıyla. Ayaklarımızı koyduk. Fıtı fıtı gidiyoruz. Hadi bakalım. Hero Dash. Fena da değil aslında ya. Şu, şu hızlar zaten şehir içinde yetecek hızlar arkadaşlar. Eğer devamlı trafiğin olduğu bölgelerde geziyorsanız bence güzel. Çok tatlı ya. <laughs> Süper. Bu altın elbiseli adam Barkın devamlı diyor ya scooter candır, scooter şöyledir böyledir. Hakikaten öyle ya. Hafiften yağmur çiselemeye başladı. Şuradan yapıştıralım aşağı doğru. Aynalar fena değil. Gayet güzel gösteriyor aynalar. Rüzgardan sesimi duyuyorsunuzdur umarım. Evet, aynalar gayet güzel gösteriyor. Scooter için gayet yeterli. Zaten bu genişlikte yeterli. Arabaların arasında falan çok rahat girersiniz bu genişlikte. Frenler güzel. Bu motor için gayet yeterli.
Şimdi arkadaşlar varyatörde gaz verdiğiniz zaman iki tane kasnak var. Bu kasnağın birinin altına da slipper clutch diye tabir edilen bir debriyaj sistemi bağlı. Siz gazı verdiğiniz zaman motor belli bir devri geçince o debriyaj otomatik olarak kavramaya başlıyor. Kavradıktan sonra varyatöre aktarılan güç o kasnakların birbirine göre değişen otomatik oranıyla aktarılıyor. Yani tek vites ya da herhangi bir otomatik vites sistemi değil de biraz daha farklı. O konuyu da bu, bu motorun detaylı incelemesini yaptığımız zaman size detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Hero Hunk'ı, Hero Hunk diyorum, tövbe tövbe. Hero Dash'i bize emanet eden, bize güvenen arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, kendisinden de izin aldık, bu motoru detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kendisiyle de röportaj yapacağız. Ben çok memnun kaldım. Gerçekten hiç ummuyordum bu kadar eğlenceli olacağını. Eğlenceli olacağını tahmin ediyordum ama bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyelim. Bu ön incelemelik bu kadar diyelim. Daha sonra tekrardan görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.